Ah şimdi oldu. <laughs> Ay süper. Şahane. <laughs> Çok mutlu oldum.
Ah, artık fobi olmaya başladı bende ya.
<laughs> Ay çok güzel. Çok iyi.
Yani Murphy denen bir şey var ya, bir işin ters gitme ihtimali varsa gider. 15 dakika önce telefonum kilitlendi.
Kesinlikle.
Emergency moda geçti. <laughs> Eyvah dedim, tamam bitti.
<laughs> Yok yok çok iyi. Ay çok sevindim.
Nasılsın, hoş geldin.
Hoş buldum. İyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ne güzel, sağ olasın ya. Yıllar sonra tekrar görüştük. Sanalda da olsa.
Vallahi değil mi Kemal Bey? Hep her seferinde yani ne zaman bir paylaşımınızı veya bir canlı yayınınızı görsem hep geçmişe gidiyorum. Hep geçmişe gidiyorum.
Evet.
Ya ne güzeldi ya.
Evet.
Çok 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 şey öğrendim. Çok keyifliydi.
Evet, aynen. Biz de senden. Bir misafirlerimiz için söyleyelim.
Evet lütfen.
Sevgili Sevcan benim eski mesai arkadaşım. Kendisi bizim Tülin'le birlikte Galaksinin en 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 canavar yönetici asistanlarıydı. Doğru diyorum değil mi?
Yok estağfurullah.
<laughs>
Ben değil. Ben çok çömezdim yani. İşin ne olduğunu da tam bilmiyorum. Sağ olsun Tülin çok şey öğretti bana. Yani sonradan iş hayatıma da kattım o öğrendiklerimi. Çok da keyifliydi ya. Çok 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 güzel şeyler öğrendim.
Aynen aynen. Her güzel güzel günlerdi, sağ olasın.
Evet, evet.
Her şey yolunda umarım.
Rica ederim.
Sağlık, sıhhat.
Vallahi çok şükür her şey mükemmel. Yani sağlık açısından mükemmel ama şöyle sağlığı da ikiye ayırdım. Beden sağlığı, ruh sağlığı diye. Ruh sağlığını sakın sormayın. O bir gelgitler yaşıyor <laughs> ama çok şükür beni ayakta tutuyor yani bir sıkıntı yok.
Bu dönemde yaşamayanımız yok galiba.
Çok şükür, çok şükür. Yok, nitekim yok. Yani doktor arkadaşlarımla konuşuyorum. Onlar da aynı şeyi yaşıyor.
Doğru.
İşin ilginç tarafı psikiyatrist arkadaşlarım da aynı şeyi yaşıyorlar. Hani bir derdim var, şundan dolayı bir sıkıntım var diye onları bile arayamıyorum işin ilginç yanı.
Doğru. Doğru.
Evet, evet, evet.
Psikiyatrist bir abimiz var. O da şey yapıyor. Hani bu dönemde vakalar artacak diyor maalesef.
Ha.
İşte en az zararla atlatacağız. Başka şansımız yok.
İnşallah ya Kemal Bey, inşallah.
Aynen.
Yani birazcık dikkat edersek bence bunu da atlatacağız ama hiç dikkat mikkat yok, tedbir yok.
Aynen.
Aynı.
Maalesef haber, evet, iki gündür haberler gene kötü. Yayılma hızı birazcık arttı gibi.
Ya yayılma hızından öte çok çabuk dağıttık yani. Ben evvelsi akşam dışarıdaydım.
Hiçbir şey olmamış gibi yani geçmiş senelerde nasıl Caddebostan veya Bağdat Caddesi nasılsa şu an aynı hız devam ediyor.
Aynen aynen.
Evet, evet.
Dünden itibaren düğünler falan da serbest artık. Gerçi halayı bir tek gelinle damat çekebiliyor biliyorsun.
Sinema.
Onun dışındakiler.
Şimdi onu boş verin. Altın maltın var mı? Siz onu söyleyin. Takı makı para hani ona göre.
<laughs>
<laughs> Önemli olan o. Boş verin. Halayı da olmasın.
Doğru, doğru.
<laughs>
Sevgili Sevcan, sohbetimize başlayacağız. Ben izninle birkaç küçük noktadan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Bugün 2 Temmuz, 27 sene önce 33 aydınımızı gericilere kurban vermemizin yıl dönümü.
Ya. Ne yazık ki.
İşte dün yayınlanan işte Halk TV, Tele1 gibi ekranlara karartma uygulaması. Bir yandan barolara bastılar.
Evet.
Ama Mehmet Durakoğlu'nun dün İstanbul Baro Başkanı söylediği gibi vazgeçmeyeceğiz asla. Onlar bizi yaksalar da yasaklasalar da gülmemizi engelleyemeyecekler dolayısıyla.
Asla. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Siyasi gelişmeler bizim moralimizi biraz bozuyor ama biz gülmekten vazgeçmeyeceğiz diye düşünüyorum. Dünyayı güzellik kurtaracak. Son gülen kim olacak belli olmaz.
İnşallah. İnşallah.
Bekliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki, şimdi bizim misyonumuz biliyorsun hayatın eğlenceli yanlarını yakalamak. Özellikle iş hayatı, yaptığımız iş mesleklerle ilgili. Zaten iş hayatı yeterince ciddi, yeterince sıkıcı, ülke gündemi yeterince ağır.
Evet.
Bir hiç olmazsa bu işte yarım saat, bir saat, iki konuğumla birlikte neler yaparız?
Evet.
Nasıl biraz işin mizahi tarafına dokunuruz diye bir program yapmaya başladık. İşte bir ay oldu yaklaşık.
Evet.
Günün sözü biliyorsun afişimizde de yer alıyor. Kahkaha ruhun dansı. Sen de dans etmeyi, gezmeyi seven birisin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Dans konusunda bir şey demeyeyim de gezmeyi ve kahkaha atmayı bir de yemek yemeyi.
Aynen.
Mottom bunlar.
Afişteki fotoğrafın da süperdi zaten. Evet.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi ben sözü sana bırakacağım.
Evet.
Sen çok detaylı bilmiyorum ama uzun zamandır görüşmedik. Sen biraz turizm işlerine merak saldın bizden sonra.
Evet. Zaten mesleğim oydu.
Evet.
Yani yo rehberlik yapmadım.
Rehberlik, organizasyon.
Organizasyon, ofis, otel rezervasyonu. Yani benim işim ofis işiydi. Ama malum o dönem işsiz kalınca Kemal Bey sağ olun <laughs> sayenizde cebim para gördü. Çok da kısa bir süre olmasına rağmen. Ama sonra baktım, yemin ediyorum size, ilk işim dedim benim bir iş bulup buradan kaçmam lazım.
Evet.
Çünkü öyle bir hiyerarşiye alışık değil. Ne bedenim ne ruhum. Herkes önünde ceketlerini ilikliyor. Ben hatırlarsanız son zamanlarda sizin odanıza, Diğer direktör abilerim, ben abi diyorum biliyorsunuz. Hiç efendim efendim demedim.
Tabii ki.
<laughs> Yani odalara bodoslama dalıyordum. Hani sohbetlerim sizinle daha farklıydı. Sağ olun ama bunlar sizden kaynaklanıyor şimdi doğruyu söylemek gerekirse.
Rica ederim. Karşılıklı ya. Yani ben senin en sevdiğin direktörümdüm.
Evet.
Sen de benim en sevdiğim asistanımdın yani.
Ay evet. <laughs> Ay evet, evet kesinlikle bu değişmedi. Yemin ediyorum hiç değişmedi.
Aynen.
Kemal Bey yani her insan bildiği işi yapmalıymış ya, o çok doğru bir laf gerçekten.
Aynen. Doğru.
Sizden ayrıldım. Ofisin, yani iş bulduğum ofisin duvarlarını öptüm. Yani öyle böyle <laughs> değil, yemin ediyorum size. İşte çok uzun bir süre devam ettim ama işimi çok özlemişim. O sizde çalıştığım o süre zarfında bir de dediğim gibi ben gülmeyi çok seviyorum, şaka yapmayı çok seviyorum. Ama sağ olsun orada bir grup, ofisin içerisinde bir grup hani böyle benim tarzımda insan vardı. Gamze vardı hatırlarsanız.
Doğru.
İkimiz de ya işte ondan ben bir yılı idare ettim yani çok şükür.
Evet, yani ortamı dostluklarla birazcık idare ettik o sıkıntılı dönemleri.
Çok, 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 çok.
Neyse. Neyse, sıkıntıdan bahsetmeyeceğiz dedik bu akşam.
Yok yok sıkıntım yoktu benim yoktu. Ben hep mutluydum biliyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Şimdi gülmek önemli, kahkaha önemli. Vücuttaki biliyorsun hormonlardan bir tanesi, bu mutluluk hormonlarından bir tanesi oksitosin.
Evet.
Daha çok sosyal ilişkiler inşa etmek, güven, dostluk, sevgi dolu olmak, şefkatli, paylaşımcı, cömert olmak seni anlatıyor aslında.
Evet.
<laughs>
Estağfurullah. <laughs> Ya aslında Kemal Bey bir şey söyleyeceğim. Lafınızı kestim ama hani bu kadar çok duayenin yanında hani benim konuşmam da biraz beni affetsinler.
Estağfurullah.
Hani katılım falan varsa eğer.
Yok ya, bu bak burası rahat ol. Burası iş hayatının ofis kısmı değil. Burası kulis kısmı. Burada her şey serbest. Öyle eskide kaldı.
Öyle mi? Oo.
Ast üst falan yok burada. Sadece sohbet var. Abi kardeş var.
Evet.
O yüzden rahat ol.
Sağ ol.
Dediğim gibi iş hayatının eğlenceli tarafında yer alacağız bu akşam.
Evet.
Şimdi ben yavaş yavaş sözü sana devredeceğim. İstersen biraz kendini tanıt bir iki cümleyle. Seni de tanısın konuklarımız.
Tabii. Ah, işini çok seven ama bir o kadar da sıkılan, ondan sonra hiyerarşiden falan hiç anlamayan, fakat işimi gerçekten çok iyi yapan biriyim. Turizmciyim. Hemen hemen otel hariç her kesiminde çalıştım diyebilirim bir acentanın, bir ofisin içerisinde. Çok şükür yani beynimin her bir noktasını kullandım. Gerçekten kullandım. Ve şimdiye kadar da çok şükür hiç işin altından çıkamadığım bir işim de olmadı. Rehber değilim açıkça söylemek gerekirse. Gezmeyi tozmayı, şimdi kendime rehberlik yapıyorum. Emekli oldum.
Süper.
Yani hem işimi çok seviyorum hem kızdığım taraflar var.
Sevcancığım çok pardon. Orada televizyon falan açık mı? Bir ses geliyor arka planda.
Aa, olabilir. Ben şöyle yapayım.
Kapatma şansın olur mu?
Tabii ki, tabii ki kapatırım hemen şimdi. Salonun öbür ucunda ama hemen kapatabiliriz.
Eğer bir mahsuru olmayacaksa.
Yok yok, açık kalmış. Açık kalmış. Hala kapandı şu an.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim ama hala kapanamıyor. Tekrardan açılıyor. <laughs> Çok ha, evet, şimdi oldu değil mi? Evet.
Evet, sağ olun.
Kemal Bey şöyle yeni yerler görmek, yeni sokaklar keşfetmek inanılmaz zevkliymiş. Ben bunu emekli olduktan sonra öğrendim. İkincisi, şunu da öğrendim emekli olduktan sonra mesleğimle ilgili. Ben hiçbir şey bilmiyormuşum ya. Hiçbir şey bilmiyormuşum. Her işi gezerek öğrenecekmişiz. Bunu öğrendim. Yeni hobiler <laughs> ediniyorsunuz böylelikle bu arada. Tabii şu an gidişat pek iyi değil. Çok üzülüyorum. Çalışma arkadaşlarım, ondan sonra beraber iş yaptığımız arkadaşlar. Şu an çok kötü bir durum yaşıyorlar. Ama inşallah geçecek. Ben buna inanıyorum. Kesin kesin inanıyorum.
Etkilenmeyen sektör yok maalesef ama geçecek bence de.
Evet. Bir süreç yaşıyoruz ama şöyle bir şey var Kemal Bey. Şimdi gene dönüp dolaşıp eskiye geliyorum. Ben gene böyle bir krizden mrizden etkilenip de size kaçmıştım. <laughs> Yani ilk etkilenen <laughs> sektör bizdik çünkü. En ufak bir krizde biz etkilendik.
Tabii bir vesile oluyor.
Evet. Şöyle, ben size başımdan geçenleri anlatayım en iyisi, değil mi?
Tabii ki.
Anlatayım ya, anlatayım.
Hı.
Şimdi şöyle, bizim işimizde müşteriyle face to face görüşme yok %80. Telefonla işinizi hallediyorsunuz, maille işinizi hallediyorsunuz. Bir anda kendinizi barmen hissediyorsunuz. Müşteri size derdini <laughs> anlatıyor. Kocasıyla kavgasını anlatıyor, karısıyla kavgasını anlatıyor, kaynanasıyla sorununu anlatıyor. <laughs> Yemin ediyorum Kemal Bey, ama nasıl bir ilişki biliyor musunuz? Size anlatamam. Çünkü şöyle, adamcağız veya kadın fark etmez, müşteri neyse, bir rezervasyon verecek. Haliyle çok uzun sürüyor. Telefondasınız veya yazışma oluyor.
Çok Sevcancığım unutma söyleyeceğini. İsmail abimiz diyor ki genç yaşta emekli olunur mu Sevcan Hanım diyor.
Ay olunur.
Onu...
İnanılmaz keyifli. Çünkü onu da hemen laftan lafa atlıyorum. Şöyle diyeyim size.
İyi ki de genç emekli olmuşum. Şu an dünyanın öbür ucuna kadar gidip gelebiliyorum. Ama çalışıyor olsaydım bunu yapamazdım. Çünkü ben rehber değilim. Rehberlik de çok zor bir, meşakkatli bir meslek. Onu da yapamazdım açıkça söylemek gerekirse. Hani beni biliyorsunuz birazcık da atarlıyım. Hani 2 gün sonra <laughs> gazetelerin 3. sayfasına falan çıkabilirdim her an. Yani yanlış anlamayın. O tarz bir şiddet değil ama en azından bir şeyler yapardım. İnanın iyi ki emekli olmuşum. Zaten emekli olduğumun 3. gününde Hindistan'a gittim. Yani pılımı pırtımı topladım, Hindistan'a gittim.
Süper.
O da şöyle oldu. Yaklaşık 10 sene bir arkadaşıma her gün çok güzel turlar yapar bu arada. Kendisi bu arada fotoğraf sanatçısıdır. Yelda Baler, onun da kulaklarını çınlatayım. Yelda'nın acentası var. 10 sene boyunca sosyal medyada bu kadın şey yazdı. Hindistan'a son bir kişi. Ve ben her seferinde dedim ki aa geliyorum yaz beni. Telefon açıyor, ne zaman evraklarını getiriyorsun? Şaka yaptım. İşte ertesi sene aynı şey, ertesi sene aynı şey. En sonunda bir gün dayanamadı, dedi ki sosyal medyada gene yazdı ve ben dedim ki yaz beni geliyorum. Aynen şu cümleyi kurdu Kemal Bey. Satışımız kapanmıştır. İlginize teşekkür ederiz. 3 saniye sonra telefonum, yarın pasaportunu gönderiyorsun, iş bitmiştir. Ve tam bir hafta sonra ben dünyanın en en mistik ülkesindeydim. Yani
Harika, süper.
muhteşem bir ülke. Lütfen Kemal Bey kesin görmeniz lazım. Aklım orada kaldı. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Ondan sonra tabii kapıyı emekli olduktan sonra kapıyı Hindistan'la açmak çok güzel oldu. Benim için çok iyi bir deneyim oldu. Arkası geldi. Katmandular, Japonyalar, Kübalar derken şahane bir hayat yaşıyorum.
Süper. Harika.
Dolce Vita. Vallahi emekli olun siz gezin, yemin ediyorum.
<laughs> Şimdi bugün biraz program hazırlamak için ülkelerin turizmle ilgili sloganlarına baktım Sevcan. Belki bir kısmını biliyorsundur.
Evet. Evet.
Hızlıca hemen biraz seni de hafiften gaza getirmek için anlatayım. Venezuela için diyorlar ki iflas ettik, her şey için pazarlık yapabilirsin. Trinidad ve Tobago diyor ki burada yapılacak fazla şey olmadığından iki ülkeyi birleştirmek zorunda kaldık.
Evet.
Tayland bir sonraki tsunami için hazırız sloganı buymuş.
Aa,
Mısır her şeyin başladığı yer.
evet.
Maldivler yaşamın güneşli yüzü.
Evet, doğru.
Küba prolar, arabalar komünistler.
Evet.
Karadağ vahşi güzellik. Kamerun tek ülkede Afrika'nın tamamı. Cezayir süslü Fransızca konuşuruz, basit Arapça soyarız.
Evet.
Bu kesinlikle doğru.
Brezilya dünyaca ünlü Zika sivrisineklerinin evi ve son olarak Arnavutluk, vatandaşlarımızın çoğu kaçtı, size fazlasıyla yatacak yer var.
Evet. Çok iyiymiş.
Şimdi burada bir mizah var.
İnanılmaz güzel.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii ki, tabii ki.
Her işte bence bir mizahın çıkması. Hani zaman zaman senin de katıldığın bizim böyle resmi hiyerarşilerin havalarda uçuştuğu toplantılarda bile ben mizah çıkarma peşindeydim.
Evet, evet, hatırlıyorum.
Tanırsın beni, az çok hatırlarsın.
Evet.
O yüzden hani böyle birazcık bizi gülümsetecek, birkaç pirzola yedirecek eminim ki anıların vardır senin.
Ya aslında o kadar çok ki Kemal Bey. Yani bunların %99.9'u müşterilerle yaşadığım enteresan şeyler. Mesela yolcunun bir tanesi bir gün bana bir zarf getirdi. Bu ne? O zaman da bilet yapıyorum. Dedim ki bu zarfın içinde ne var? Bunu dedi iade ediyoruz. Eskiden biletler çok rahat bir şekilde iadeye alınıyordu. Hava yolları iadeye alıyordu. Zarfı açtım. Böyle bir A4 bir zarftı, hiç unutmuyorum. Her bir parçası 1 santimetre kare olmuş bir uçak bileti. Paramparça. Bu ne dedim? Ya dedi bu dedi teknik bir arıza oldu dedi. Bilet bu hale geldi. Bunu iadeye almam lazım. Ben bunu iadeye alamam. Kemal Bey, adam bir dilekçe yazdı. Dedim ki bir dilekçe yazın, havayoluna göndereyim. Hani işleme girerse size yardımcı olmaya çalışırım. Yani burada tabii çok farklı bir şey var. Bey amcamız başka bir seyahat planlarken evdeki ailesi başka bir seyahat planlıyor. Evet. Ve habersiz, bilet paramparça.
Habersiz.
Bu arada bileti dedim iadeye gönderebilmem için bir dilekçe yazın. Kemal Bey, bir dilekçe geldi. Evde olan bütün konuşmalar da dahil olmak üzere bir dilekçe. Ve ben bunu Türk Hava Yolları'na gönderdim. Evet, yemin ediyorum size. Sonra bir arkadaşımız oradan çıktı, dedi ki Sevcan dedi, biz dedi karışmayalım bu işlere dedi. İyi peki karışmayalım, beni ne ilgilendirir, adam parasını istiyor sonuçta. Neyse aradan epey bir zaman geçti. Ne bileyim işte bir ay, 2 ay bilemiyorum artık iadesi oldu mu olmadı mı onu da unuttum, gitti zaten. Bir gün bir telefon geldi. Bir hanımefendi arıyor. Sevcan kim? İşte dediler ki Sevcan bu. İşte telefona bağlandım. Hanımefendi iyi günler dedi. Buyurun. Ben de havayolundan arıyor zannediyorum. İşte falanca bilet hakkında görüşecektim sizinle. Buyurun benim. Ya çok özür dilerim. Acaba dedi o biletin iadesini siz yaptınız mı dedi. Evet dedim. Yani daha doğrusu bilmiyorum dedim. Havayolundan henüz bir cevap gelmedi ama biz dedim faturayı iadeye aldık dedim.
Ben hayatımda yemediğim küfürü yedim Kemal Bey. Bildiğiniz gibi değil. Ama size anlatamam. Benim rengim alımor böyle oldu. Sadece kendimi...
Pardon, bu hanım amcanın eşi mi?
Evet.
<clears throat> Eyvah.
Sonra bu arada ben de o sırada kasede yoğurt yiyorum Kemal Bey. Hem iş yapıyorum, öğle tatiline çıkmıyorum. Bir yandan da yoğurdumu yiyorum. Sadece hatırladığım yoğurt kasesiyle sandalyeyle yere yapıştım. Başka da hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben hayatımda böyle bir azar işittiğimi hatırlamıyorum. Sonra bu bana ders oldu. Bundan sonra hiçbir şeye karışmayacaksın. Yolcuya bilet keserken de soracaksın, eşinizin adını soyadını alabilir miyim? Şimdi öyle yapıyorum. Telefon defterim duruyor hala. Her yolcunun yanında adı soyadı yazıyor, eşinin adı soyadı yazıyor. <laughs> Hani yarın öbür gün bir rezervasyon gelirse ben gene bir sorun yaşamayayım, başım ağrımasın diye kendimi gardıma aldım böyle bu şekilde.
Şeyi anlamadım Sevcan. Farkında olmadan neden kızdırmışsın hanımefendiyi?
Şöyle, ben de bir kadınmışım. Kadın hakları ve kadının da hakkını korumam gerekiyormuş. Ben o işlemi yapmamam gerekiyormuş. Yani ben o bileti parçaladım, yırttım attım ama sen benim hakkımı koruyacaksın.
Hmm.
Ben senin hakkını yiyeyim. Ben öldüm, bittim, geberdim, yemedim, küfür kalmadı. Bir de yoğurtlu bir suratla kalktım. Bir de düşünebiliyor <laughs> musunuz? Yerlerdeyim yani. Sadece kadın bana küfür ediyor ya.
Çok iyi.
Yapacak hiçbir şey yok. Geçenlerde de bir olay oldu. Arkadaşlarla onu hatırladık. İşte bir kongre yapıyoruz. Yani Avrupa'nın bir yerinde işte bin küsür kişilik bir kongre. Kongrede bilumum doktorları da götüreceğiz. Doktor Ayşe Hanım, atıyorum şimdi isimler hatırımda değil. Ayşe Hanım'a biletini kestik. Verdik biletini. O zaman da insentif yapıyorum. Havalimanındayız. Şimdi pasaportu okutuyorlar, bileti okutuyorlar. Meç etmiyor. Ben de tabii başka işle uğraşıyorum. Pardon dedi hava yolcu arkadaş, bir problem var, bize yardımcı olur musunuz? Nedir problem dedim. Hanımefendinin biletiyle pasaportu tutmuyor birini dedi. Niye dedim? Farklı bilet kesilmiş, issue edilmiş dedi. Hanımefendinin yanına gittim. Pardon doktor hanım dedim. Galiba biz bir yanlışlık yaptık dedim. Hani biletinizi yanlış kesmişiz. Sizi bir sonraki uçakla gönderebileceğim. Çünkü işlem çok uzun sürüyor. Yo dedi. Bu arada yani nasıl yo dedi. Beni herkes Ayşe diye çağırıyordu. Ben de Ayşe diye size ismimi verdim dedi. Kadının adı bu arada Fatma.
Ne?
Yemin ediyorum size. Biz böyle kaldık. Hocam dedim peki Fatma'yı Ayşe yaptınız, soyadınız ne? Aa dedi, o da halamın soyadıydı. Çok seviyordum onu, onu kullanıyorum dedi. Ve biz böyle kaldık havalimanının ortasında.
Tam yurdum insanı.
Evet ya, Gerçek hocam, bunların hepsi gerçek.
Ama
Yani daha milyonlarca şey yaşadık.
<laughs> Ben de bir kere öyle kaldım havaalanında. Bizim tiyatro ekibi çocuklara bilet aldım. Benim sonradan belli oldu durumum.
Ha,
Ben de sonradan aldım kendime. Gittik, İzmir'den dönüyoruz. Hepsi bindi uçağa kuyrukla birlikte. Bana geldi. Benim şeyi okumuyor boarding pass'ı o reader.
ha.
Allah Allah dedim. Ya ne oldu dedi. Bir sıkıntı var. Bir baktılar. Ben ertesi günü almışım yanlışlıkla bileti. Aynı saate.
Aa, onu ben kendime yaptım.
<laughs>
Aşk olsun Kemal Bey. Ben uçak kaçırdım.
Değişti.
Oo, benim ne maceralarım var. Uçak kaçırdım. Yanlış uçağa rezerv bindim. Yani bildiğiniz gibi diyorum, terzi kendi söküğünü dikemezmiş gibi. Bu arada Küba'ya giderken arkadaş grubumun ismini soyadını yanlış yazdım. Ama bir şekilde uçurdum şeye. Hiçbir şey demediler. Herhalde Aeroflot'tu. Seslerini çıkartmadılar.
<laughs> Onlar daha rahat öyle.
<laughs> Yani
Mısır'a gittin mi?
Mısır'a da gittim. Ya Kemal Bey.
Temel'in bir Mısır macerası var biliyorsundur.
Yok, onu bilmiyorum.
Temel yeni evlenmiş. Fadime'yi de Mısır'a götürmüş. Piramitleri gezdiriyor, böyle bilgiçlik taslıyor. Biliyor musun Fadime demiş, bu piramitler tam 3001 yıllık demiş. Fadime demiş ki nasıl bu kadar emin konuşuyorsun? 3001 ne ya demiş.
Ha.
Çünkü demiş geçen sene gelmiştim, rehber o zaman 3000 yıllık diyordu demiş.
Ay şaka gibi.
<laughs> Tam Temel fıkrası.
Zaten
Burcun ne Sevcan?
benim boğa.
He.
Boğa.
Gülfiden Hanım acaba yay burcu mu diye soruyor da.
Yok, boğa burcuyum.
Böyle.
Yani mesela gittiğim her ülkede önce yemeğe bakıyorum. Yani ne yenir? Önce onun araştırmasını yapıyorum. Ne yesem? Böyle uyduruk uyduruk şeyler yemeyeyim, sandviç falan tarzı.
Bu afişe koyduğumuz fotoğrafta ne yiyordun? Sorması ayıp.
Kemal Bey, orası Venedik. Venedik'te Rialto'nun, ay acık ukalalık yapayım bari. Efendim şey tarafı değil, San Marco tarafı değil, diğer tarafında Rialto'nun arka sokaklarında kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Ayaküstü balıkçılar var. Yani şöyle balıkçılar, işte karides, baby ahtapotlar, ondan sonracıma aklınıza gelebilecek.
Şu çarşının içindeki ara sokaklar değil mi? San Marco'nun arkası.
Evet, evet, evet. San Marco'nun arka tarafı. Pardon, San Marco'nun değil, Rialto. Yani San Marco tarafı değil, öbür tarafı. Yani herkese daha kolay şey yapabilsinler diye öyle diyorum. Orada baby ahtapot yiyordum bir yandan. Bir yandan da fotoğraf çekmeye çalışıyorum. Ha, bu arada ona merak sardım. Hayır, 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 hayır.
Dürüme benziyor çünkü yerken.
Dürüm değil. Ay şöyle külahlarda Kemal Bey, çubuklarla yiyorsunuz. Kızartma. Hani şöyle 10.000 kalori falan civarında bir şey yani.
Venedik benim şehrim ya. Vallahi çok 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 keyifli bir şehir. Çok da güzel anılarımız var. Ama tabii bunları burada anlatabileceğim tarzda değil. Çünkü biraz işin siyasi tarafı da geçiyor. Özellikle bu sene başımıza geldi.
RTÜK şimdilik bu kanallara el atmıyor ama yakında el atar herhalde onlar da.
Ya valla biz bu sene iki arkadaş İtalyanca bilmediğimiz için Google'ın bir azizliğine uğradık. Duvarda bir afiş gördük. Onu translate ederken olduğu gibi tabii ya hakikaten bir şeyleri bilmek çok önemli ve çok güzel bir şey. Biz adamın bütün posterlerini bütün Venedik sokakları boyunca yırtıp atmaya başladık. Hani <laughs> Türkiye'yi karalıyor zannedip ama aklınıza gelebilecek bütün ara sokakları gezdik. Gecenin kör kara karanlığı oldu. Benim ceplerimde fotoğraf makinesi, çantamın içerisinde adamın posterleri. Meğerse tam tersiymiş Kemal Bey. Adam <laughs> bizim ülkemizi <laughs> yerden yere değil, inanılmaz güzel şeyler yazıyormuş.
Övüyor.
Sağ olsun bir rehber arkadaşım sonradan yardımcı oldu. Ne yaptınız ya dedi, işte adam muhteşem bir adam. E dedik böyle böyle Google Translate bize bunu bu azizliği yaptı deyince yani çok utandım. Yani yaklaşık 50-60 tane şeyi posteri yırtıp yırtıp attık, yırtıp yırtıp attık yani. Çok çok üzüldüm yani. Bu sene öyle bir hata yaptım ama haklı tarafım da vardı.
Hmm.
Çünkü fotoğraf çok farklıydı. Önce bir fotoğraf, fotoğrafın altındaydı açıklama. O fotoğrafı direkt görünce biz de başka türlü bir propaganda <laughs> zannedip çart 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 koparıp koparıp gezdik yani. Bütün şeyi Venedik'i diyebilirim.
Peki.
Hayal oldu.
Sevcan'cığım, senin gördüğün ülkeler, konuşacaklarımız hakikaten bu yarım saate tabii ki sığmaz.
Sığmayacak, sığmayacak.
Yani zamanımızı herhalde yavaş yavaş dolduruyoruz. Son eklemek istediğin bir iki cümle var mı?
Evet, evet, evet.
Böyle yıllar sonra görüşmüşken aktarabileceğin.
Valla Kemal Bey, bir kere sesinizi duymak çok çok güzel oldu. Hele geçen haftaki şeyi de canlı yayını da seyrettim.
Aynen.
Ha, öncelikle bir şey rica edeceğim lütfen. O geçen haftaki beyefendinin ismini hep unutuyorum. Köy.
Mahmut Akkaya.
Ama ben mail attım. 200 tane kitap ayırdım. Hala bekliyor ona göre.
Tamam, ben notumu alıyorum, Mahmut Bey'e iletiyorum.
Lütfen çok rica edeceğim.
Tamam.
Söyleyebileceğim de yani
200 tane kitap ayırdın değil mi? Süpersin.
evet 100 tanesini Mahmut Bey'e, şimdi o 100 tanesinin içinden de ayıracaklarım var. Çocuk kitapları da var, onları da göndereceğim.
Tamam, bildiriyorum hemen Sevcan.
Ya valla gerçekten çok memnun olurum.
Teşekkür ediyorum.
Söyleyebileceğim, sizi çok seviyorum ama benim pek sizi bu sefer güldüremedim de bir dahaki sefere hazırlıklı olurum.
<laughs>
Çünkü benimkiler çok müstehcen.
Bu
Yani bildiğiniz <laughs> gibi değil.
<laughs> estağfurullah.
O yani yaşadıklarım özellikle.
Bu ısınma turu olsun. Bir sonraki turda biraz daha şey yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Derinleştiririz bu.
<laughs> Ya da şöyle yaparım.
Renk katsın.
Ben önce yazıp size bir mail atayım, okuyun.
<laughs>
Onaylarsanız eyvallah.
Ben hafiften bir şeyden geçireyim, ne olur ne olmaz.
Tamam mı?
Sürprizle karşılaşmayalım.
Tamam, peki. Peki, süper.
Sevcan'cığım kendine iyi bak. Ben de seni çok seviyorum.
Siz de Kemal Bey. Ben de sizi görüşmek üzere.
Sevgiler. En kısa zamanda görüşelim lütfen. Kolay gelsin. Renk kattın.
Lütfen rica ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Bay bay.
Teşekkürler. Bay bay.
Bay bay.